Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size içli köfte kızartmasıyla ilgili birkaç püf noktasından bahsedeceğim. İçli köftelerimizi bol ve kızgın yağda kızartmamız gerekiyor. Çünkü köftelerimizin çatlamaması için. Ve içli köftelerimizi kızgın yağ buzlu buzlu direkt buzluktan alıp kızgın yağ atmamız gerekiyor. Ee, bu püf noktalara dikkat ederseniz hiçbir şekilde içli köftenizde çatlama olmayacaktır hamurunda. Bakın dünkü yaptığım içli köfteler. Bir de çok fazla koymayın arkadaşlar kızartma e, tencerenize ya da fritözünüze. Çünkü yağ kızgın olması gerekiyor diyorum. E, mesela ben bu tavaya üç taneden fazla koymuyorum normalde. Neden? Fazla koyduğunuzda buzlu olan ürünün buzu kızgın olan yağı soğutacaktır ve otomatik olarak köftelerinizde çatlama olacaktır. Bu püf noktalarına dikkat ederseniz siz de mükemmel sonuçlar elde edeceksinizdir. Lütfen ana sayfadan linke tıklayarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık tarifleri YouTube kanalından paylaşacağım. Ee, buradaki tarifleri çekebilirim, <laughs> emin değilim. O yüzden e, takipte kalmanızı rica ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.